Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Cuma, haftanın son iş günündeyiz. Gerçekten çok çalkantılı bir hafta geçirdik. Bakalım piyasalar nasıl kapatacak ama altın yatırımcısı için, borsa tarafında yatırım yapan arkadaşlarımız için özellikle Bitcoin'de hareketlilikleri görüyoruz. Bunların nedeni ne? Bu yükselişler sürecek mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Altın tarafında büyük ölçüde beklentilerimiz gerçekleşti. Bundan sonrası için neler olacak? İç piyasada gelişmeler var. Bu borsayı nasıl etkileyecek? Ekonomi cephesinde yeni alınan kararlar var. Bunların hepsini hızlı bir şekilde değerlendirelim ve vakit kaybetmeden videomuza geçelim arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden ve birbirinden güzel yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımıza isabetli yaptığımız tahminlerden dolayı katılımın oldukça fazla olduğunu görüyorum. Her gün yüze yakın arkadaşımız kanalımıza katılıyor. Onlara da buradan ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar isterseniz önce bir dünya tarafından bakalım. Hızlıca altını, gümüşü değerlendirelim ve neden altında bir yükselme oldu, neden yataya bağladı? Bunları inceledikten sonra hem yurt dışındaki haberlere, son olarak da yurt içindeki gelişmelere bakarak bugünkü sabah videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Şimdi ons altına baktığımızda yüzde bir nokta on yükseliş görüyoruz. üç bin üç yüz otuz dolarda. Zaten bunları bekliyorduk. Günlerdir videolarımda anlatıyorum. Özellikle alım yapmak isteyen arkadaşlarımız geri çekilmeler olursa bunu hemen değerlendirsinler. Yıl sonundaki beklentimizin altındaki büyük getiri olduğunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Bu görüşümüz hala devam ediyor. Dünya inanın çalkalanıyor arkadaşlar. Bakın isterseniz önce Japonya tarafından başlayayım. Japonya'da enflasyon gün geçtikçe artmaya başladı. Son olarak çekirdek enflasyonun Nisan'da yükseldiğini gördük arkadaşlar. Biliyorsunuz çekirdek enflasyon gıda ve enerji fiyatları hariç enflasyon olduğundan dolayı buradaki yükselişlerin ekonominin durumunu oldukça yakından gösterdiğini söyleyebiliriz. Şimdi bu Japonya'daki durum niçin önemli? Altını niçin etkileyecek? Buradan isterseniz tahviller tarafına da bakarak bunu açıklayalım. Japonya A B D tahvillerini elinde en çok bulunduran dünyadaki ülke arkadaşlar. Eğer bu tahvilleri elinden çıkarmaya başlarsa bu zaten A B D faizlerinin yüksek olduğundan dolayı bu yükselişi bir kat daha arttıracak ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi borçlanma faizleri çok yükseldiği için ekonomisini oldukça tarifi mümkünsüz zararlara sokacak arkadaşlar. Bu yüzden burası çok önemli. Ayrıca Japonya'nın bu yükselen enflasyon karşısında eğer ki olası bir faiz artışı kararı verirse ki on yedi Haziran'da faiz kararını açıklayacak. Bu da dünyadaki carry trade dengesini bozacak arkadaşlar. Çünkü düşük Buralardan kredi alarak başka ülkelerde daha yüksek faizle parasını değerlendiren yatırımcının zor duruma gireceği ve bunların da carry trade anlamında yatırım yaptığı enstrümanlardan hızlıca çıkmaları dolayısıyla bütün piyasalarda sert düşüşleri göreceğiz. Bunun içerisinde A B D tahvilleri, Avrupa tahvilleri ve tüm dünyadaki hisse senetleri, farklı ülkelerde yatırım yaptıkları, faize, bonoya yatırdıkları tüm paraların geri çekilmesine anlamına gelecek sert düşüşlerde dünya piyasasında büyük dalgalanmalar yaratacak. Bunu geçen sene görmüştük arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında buna benzer bir olayın gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Bu tür durumlarda da biliyorsunuz altın yükselişini sürdürecek. O yüzden altın tarafındaki yatırımlarımız dünyadaki bu kadar çalkantıların olma ihtimali olduğu bir dönemde ne kadar ön plana çıkıyor altın yatırımı, bunu da görüyoruz arkadaşlar. Özellikle bakacak olursanız doların hızla zayıfladığını görüyorsunuz. Bunu nereden anlıyoruz? Dolar endeksinden anlıyoruz arkadaşlar. Dolar endeksi yüzün altında, yüzde sıfır nokta kırk altı bir geri çekilme şu an için doksan dokuz virgül kırk yedide. Bu da bir anlamda güvenli liman olan doların kendisine olan ilginin ne kadar azaldığını gösteriyor. Yine kritik bir seviyede olan A B D on yıllıklarının tahvilleri hızlıca biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde dört virgül ellinin üzerine çıkmıştı. Şu anda dört nokta elli bir seviyesinde. Bir miktar bu faiz oranlarının cazip gibi göründüğünü düşünen, düşünen yatırımcı tarafından alım gelmiş olsa da yine sınırlı kalmış ve hala dört nokta ellinin üzerinde. Hem dolar endeksinin hem de A B D on yıllık tahvillerinin ve diğer tahvillerinin faizlerinin bu kadar yüksek olması sebebiyle ons altındaki yükselişlerin de peyderpey geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Gram altın tarafına baktığımızda hem ons altındaki yükseliş hem de dolar T L kurundan gelen destekle birlikte şu an için yüzde bir nokta kırk üç bir yükseliş var. dört bin yüz seksen T L seviyesinde. Artık bundan sonra gram altında dört bin iki yüz elli T L seviyesini takip edeceğiz. Ve bugüne kadarki en yüksek seviyesi olan dört bin üç yüz beş T L'yi geçerek yeni rekorlara adım atmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yıl sonu beklentimiz dört bin beş yüz beş bin T L arasında hala tutarlı bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. beş bin T L'nin üzeri olma olasılığı dünyadaki gelişmelere bağlı olarak mümkün. Bunu da söylemek isterim. Yani buradan da anladığımız gibi özellikle gram altına yatırım yapmak hem ons altının yükselişlerinden yararlanmak hem de daha hızlı yükselişler beklediğimiz dolar T L kurunun desteğiyle birlikte gram altında yeni rekorların, yatırımcısına yeni karlılıkların yıl sonuna kadar adım adım geleceğini söylüyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemeye devam edeceğiz.
Darphane altın sertifikasında da yükselişleri görüyoruz. Şu an için kırk altı lira elli yedi kuruşta olduğunu gördüğümüz darphane altın sertifikası biliyorsunuz gramın yüzde biri yüzde çarptığımızda dört bin altı yüz elli yedi T L oluyor. Bu da kapalı çarşıyla arasında dört yüz yirmi T L gibi bir fark olduğunu söyleyebiliriz. Yani fiziki altın fiyatından da dört yüz yirmi T L daha pahalı bir fiyattan alıcı bulmasını bekliyor arkadaşlar. Bu arada kapalı çarşıdaki fiyat da dört bin iki yüz otuz üç T L. Gümüşe baktığımızda buradaki yükselişlerin de artık başladığını söyleyebiliriz. otuz üç dolar yirmi dört sent seviyesinde. Burada takip edeceğimiz seviye otuz üç dolar elli sent. Bunun üzerine çıktığında yükselişlerin daha da hızlanacağını bekleyebiliriz. Tabii ki kalıcı olmak şartıyla eğer ki kar satışları gelirse hem altın tarafında hem de gümüş tarafında yine önemli bir destek olan otuz iki dolar elli sentin altına sarkma ihtimali de oldukça yüksek. Bitcoin'de hızlı yükselişleri gördük. Bunun nedeni arkadaşlar Texas eyaleti senatosu rezervlerinde Bitcoin rezervi bulundurmanın önünü açtı arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle başta Texas eyaletinde olmak üzere A B D'de Bitcoin rezervlerini artık bundan sonra göreceğiz. Bu da işte Bitcoin'e alım getirdi. Bitcoin tarihi zirvesi olan neredeyse yüz on iki bin dolara kadar yaklaştı. Oradan kar satışları geldi. Tabii e, yine bazı yatırımcılar burada aldandı diyebiliriz arkadaşlar. Tam yükselişler başladı, artık en tepeden girelim diyen yatırımcı da kar satışlarının gelmesiyle birlikte yine şu an için zarardalar diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki kar satışları derinleşebilir bile. yüz on bin altı yüz dört dolar seviyesinde şu an için. Haberlerle devam edelim isterseniz arkadaşlar. Altın ve gümüş tarafında söyleyeceklerimizi söyledik. Bakın bir yandan jeopolitik riskler demeyelim de tarifeler tarafında güzel şeyler olduğunu düşünürken aslında Trump'ın geçtiğimiz haftaki büyük telaşı, Rusya-Ukrayna arasındaki girişimleri, aceleciliği, A B D-Çin e, görüşmelerinde gerçekten olumlu sonuçlar alınması, bunlar hep ekonomi tarafında Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde zor durumda olduğunu ve belki de bütün zorlukların hem ekonomi tarafında hem jeopolitik riskler tarafında bir araya gelmemesi için telaşının nedenini de bize gösteriyordu. A B D-Çin iletişimi sürdürme konusunda anlaşmış arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz vergi indirim yasası Temsilciler Meclisi'nde onaylandı. Senato'da onaylanması bekleniyor. Fakat piyasada şöyle de bir beklenti var. Biraz sonra A B D borsaları ile ilgili bu konunun bağlantısını açıklayacağım. Vergi indirimlerinin ekonomiye daha fazla yük getireceği beklentisi ve bütçe açığının artacağı beklentisi de yatırımcılar arasında büyük tedirginlik yarattı ve borsa tarafında, A B D borsaları tarafında yatay seyir hüküm sürüyor arkadaşlar. Aslında borsadaki, A B D borsalarındaki bu sıkıntının bir nedeni de bu. Bakalım bu nasıl sonuçlanacak? Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde birkaç gündür açıklamalar yapıyor. Hem dünyanın resesyona girme kaygısını anlatıyor. Bugün de ticaret asla eskisi gibi olmayacak diyor. Çünkü gerçekten tarifeler savaşı ile ilgili hala Avrupa tarafında elle tutulur bir gelişme yok. Bu da doğaldır ki Avrupa'yı telaşlandırıyor arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Bir de biliyorsunuz Avrupa tarafında hem tarifeler tarafından gelen sıkıntı, ekonomik sıkıntı, bir yandan da NATO şemsiyesinin ortadan kalkmasıyla birlikte kendi savunmalarını yapmaları için ayırdıkları bütçe ekonomiye büyük zararlar verecek. Küresel piyasalarda büyük tedirginlik sürüyor. Evet arkadaşlar, bunun da sürmemesi için bir neden yok. Bu arada Fed'in biliyorsunuz faizleri yüksek tutma üzerine vermiş olduğu kararlar Trump'ı rahatsız ediyordu ama yüksek mahkemede alınan kararlar Fed'i biraz rahatlattı. Burada artık Powell'ı görevden almak için eli oldukça zorlaştı arkadaşlar Trump'ın. Yurt içinde KOBİ'lere destek otuz milyarlık yeni bir destek paketi açıklanmış. Burada da biliyorsunuz kredi garanti fonu aracılığıyla özellikle KOBİ'lere bir destek verme kararı gündemde, destek verme durumu söz konusu. Özellikle son zamanlarda gelen iflaslar, işten çıkartmalar ve benzeri haberler kimi piyasaya isim verilmeden yansıyor. İşte tekstil tarafında bir şirket var. Vestel'den işten çıkarmaları biliyoruz. İşte Arçelik tarafında ve bilip bilmediğimiz pek çok şirket tarafındaki zorluklar ekonomi yönetimini böyle bir karar almaya zorlamış arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası açıklamış, hane halkı enflasyon beklentisi artmış. Japonya'daki çekirdek enflasyonu söyledik. Son olarak A B D borsaları nasıl kapattı ona bakalım. Yatay negatif bir seyir vardı A B D borsalarında. Kapanışta hem S and P'de hem Nasdaq'ta hem de Dow Jones'ta yatay seyir hala devam ediyor. A B D vadelilerinden Nasdaq'a baktığımızda yüzde sıfır nokta on beş bir artı görüyorum ama bakalım açılışla neler olacak? Sıkıntılı günlerden geçiyoruz hem içeride hem dışarıda. Bakalım bugün bize neler gösterecek? Bizim borsamız tarafında da şu an için yatay negatif diyebileceğimiz BIST yüz endeksi yüzde sıfır virgül otuz bir geri çekilmeyle devam ediyor. Hem globaldeki sıkıntılar hem de e, yeni dalgalar geliyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile alakalı. Bunların da etkisi mutlaka oluyordur. Sıkça konuşulan büyük şirketler tarafında olsun, diğer taraflarda olsun işten çıkarmalar. Bunlar hep borsa tarafını olumsuz etkileyen faktörler. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak? Olası önemli gelişmelerle tekrar birlikte oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.